İzmir'in Tire ilçesinde 2025 incir hasadı için işçi ücretleri belli oldu. Tire Ziraat Odası'nın açıklamasına göre günlük yevmiye 1700 Türk Lirası olarak belirlenirken, sezon boyunca bahçede yatılı kalan ve bekçi olarak görev yapan işçilere 33 günlük çalışma karşılığında tam 90 bin Türk Lirası ödenecek. Ziraat Odası Başkanı Halil İbişoğlu, bu işin mesai kavramı olmayan, ağır ve tecrübe isteyen bir görev olduğunu belirterek, zor bir sezon bekliyoruz ama üreticilerimiz hazırlıklı dedi. Hasadın Ağustos başında yoğunlaşması bekleniyor.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki önce incirin durumunu bir konuşalım. Bildiğiniz gibi birkaç yıldır hava sıcaklıkları normal derecelerin çok üzerinde seyrediyor. Bu hava sıcaklıklarından dolayı incirlerde bir stres olayı yaşıyoruz. Tabii buna bağlı olarak çiftçilerimiz, üreticilerimiz su imkanı varsa, sondajı varsa, sulama imkanı varsa ağaçlarını suluyorlar. Ama sulama imkanı olmayan ağaçlarda tabii ki bir gazelleme dediğimiz yaprak dökümü olabiliyor. Tabii bunlar hava şartlarına bağlı olan şeyler. Bunun dışında genel anlamda incirlerimiz güzel ve sezona da hazırlanıyor çiftçimiz. Yaklaşık bundan 20-25 gün sonra artık ilk kuru incirleri kerevetlere koyma yönünde çalışmalar devam ediyor. Tabii bunun bir parçası olarak da önemli olan bir konu var incir üreticisiyle ilgili. Burada işçi ücretleri konusu var. Biz Ziraat Odası olarak incir üretimi yapan köylerimizin muhtarlarını ve yönetimdeki arkadaşlarımızı topluyoruz ve bir fiyat belirlemesi yapıyoruz. Gene bu sene bugün bu konuda üreticilerimizle, muhtarlarımızla toplandık ve ücret konusunda bir değerlendirme yaptık ve ortak bir kararla bir incir işçilerinin fiyatlarını belirledik. Tabii burada şöyle bir konu var. Şimdi bizde iki tür ücretlendirme var. Birincisi bekçi dediğimiz işçiler. Bunlar 33-35 gün, 30 gün bu civarda o üreticinin mekanına, onun gösterdiği yere yerleşiyorlar ve bunların mesai mevhumu yok. Bunlar da sabah gün ağarmasıyla birlikte bunlar başlıyorlar işe.
İncirin toplanması, silkilmesi, ondan sonra sergiye konması ve sergide bunların ayıklanması, kalite kalite ayıklanmasını yapıyorlar ve bunun saati yok. Sabah gün ağarmasıyla başlıyor, gece yatasıya kadar bu devam ediyor. Tabii böyle olunca bunlardaki fiyat farklı oluyor. Bunların fiyatını bu yıl için 90 bin lira olarak belirledik. Tabii şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz şunu düşünebilir. Ülkemizde asgari ücretin 22.500 lira civarında olmasına bağlı olarak çok ciddi büyük bir rakam gibi gözükebilir. Birincisi bunda mesai mevhumu olmadığını belirttim. Bu var. İkincisi bu inciri tanıyan, inciri bilen insanların bunu yapması. Yani herkes, her işçi bu hasadı, tasnifi, sınıflandırmayı yapması mümkün değil. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu konuda tecrübeli olması gerekiyor. İkinci konu normal günlük işçi ücretimiz var. Bu da işçilerimizin sabahleyin gün doğumuyla başlayıp öğleden sonra saat 2-3 gibi mesaileri bitiyor. Bunların çalışma saati 7-8 saat sürüyor. Tabii öğlen istirahatler oluyor, çay molalar oluyor. Bunlardaki de fiyat 1700 lira olarak belirlendi. Geçen yılki fiyatlara göre bu yıl biraz da fiyatlar enflasyon oranına yakın bir oranda artış yapılarak böyle bir karar alındı ve bütün muhtarlarımız bu kararı uyma noktasında gerekli çalışmayı yapacaklar. Ben bu vesileyle bu üretim sezonunun da ilçemize hayırlı uğurlu olmasını ve çiftçilerimize bol kazançlar diliyorum.